Minecraft'ta bildiğiniz gibi birden fazla gizem var ve bu gizemler yavaş yavaş efsanelere dönüşüyor. Bazı efsaneler canlı, bazıları virüs, bazıları sürüm, bazıları da baktığımızda bizi lanetleyen efsaneler. Bugün Sakın Aya Bakma efsanesini yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir yerde doğduk. Hadi bakalım. Bence kurgu. Bence kurgu ama. Ama yine de bir bakacağız. İnternette bunun hakkında bayağı fazla görsel, bilgi, video falan var. Bir de bu efsane insan falan değil ya. Yani Sakın Aya Bakma efsanesine bakmak için akşam olana kadar bir şeyler yapmamız lazım. Saatlerce A F K kalmak gerekiyormuş. Aha köy. Çok şanslıyım ya. <coughs> Kendime şanslı dedikten iki dakika sonra kafama meteor düştüğünü görünce gelen pişmanlık hissi. Şunları bir kıralım, yemeğimiz olsun en azından. Eğer Minecraft efsane videolarının devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmadıysanız açmayı unutmayınız. Evet. Şimdi. Bu arada arkadaşlar yeni skinim nasıl yorumlara yazın. Bence bu daha iyi. Artık bununla Minecraft videoları çekmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Şunu bir kıralım. Tamam, bu kadar odun yeterlidir bence. Koydum. doksan tane buğday çıkıyor. otuz tane ekmek çıkacak değil mi? Aynen. Şu otuz ekmeği hemen çevirelim. Tamamdır. otuz tane ekmek fazlasıyla yeter bize. Yiyelim bir tanesini hatta şimdi. Geceleri falan uyumayacağız.
İki tane balta yapayım çünkü golemi bir, bal bir tane tahta baltayla öldürmek zor. Ya hak! Geldi. İki tane tahta baltayla anca ölür zaten. Öl lan. Oha, iki tane de mi yetmedi lan? Lan öl işte. Heh, tamam. Dört demir. Tamam. Önce bir tane balta yapmak istiyorum. Bazı köylerde iki tane demirci olabiliyor. Gülü ne yapacağız abi? Şuraya bırak. Biz bu köyde demirci falan bulalım. Bir demir bize daha yetmez. Kalkana vesaireye ihtiyacımız var mı? Yok diye düşünüyorum. Abicim bu köy bu kadar mı? Aa dur bak, şu pancarları, havuçları falan alırım. Üf üf, pancarlara bak. Bunu şuraya da koyabiliyormuşuz. Arkadaşlar sürümü, seed'i vesaireyi söyleyemem. Özel arkadaşlar. Hmm. Abi demirci olmayan köy mü olur ya? Köyde demirci yok abi. Şaka gibi. Her köyde en az bir tane olması şart abi. Şuradaki bir tane meşaleyi alalım bari. Ya ben kalkan yapacağım ya, ne olur ne olmaz.
Tamamdır. Hı. Allah. Köyde mi beklesek lan acaba? Hadi bakalım. Şu saman bloklarını toplamayacağım. Neyse, bence artık uzaklaşalım bu köyden. Arkadaşlar eğer gerçek değilse yüklemeyeceğim bu videoyu. Ee, hava kararıyor mu lan yavaştan sanki? Lan dur, suyun içine batıyor. Hadi bakalım. Büyük bir ihtimalle bundan sonra bütün Minecraft videolarını bu skinle de yapabilirim. Yok, ineği kesmeye gerek yok. Bayağı bir yemeğimiz var zaten. Allah! Ben niye böyle saçma hareketler yapıyorum ya? Huh. Akşam olmasını bekleyelim o zaman. Evet arkadaşlar. Bir beş on dakikanın ardından sonunda battı güneş. Ay havaya çık- Dostlarım, ay bayağı havada, gece yarısı falan oldu neredeyse. Hemen abi hemen. Lan dur. Bir on on beş blok yukarı çıkıp bakacağım. Örümcek git, uğraştırma beni.
Yok arkadaşlar, bir şey olmuyor. Ben hemen ben en iyisi çıkayım. Lan! Ne oluyor? Hayır. Oh. Ne oluyor oğlum? Lan böyle çalılar ne? Oğlum bu ne lan? Bir dakika, yemek yemem lazım. Oğlum kırık derin taş ne alaka? Lan dur. Lan oğlum benim spawn point'im burada değil ki. Ben yatağa bile tıklamadım. Yatak da burada. Dostlarım iyi ki envanteri koruya almışım. Durun şu golemi öldüreceğim. Oo, hayvan. Öl lan. Baltam kırıldı hadi. Allah'tan envanteri koruyu açtım dostlarım. Tamam tamam tamam. O zaman giriyorum. Evet. Geldik Nether'a. Ghost'un sesiydi o. O Ghost'un sesiydi. İyi ki kalkan yapmışım dostlarım. Zoglin değil mi lan bunlar? Aa! Kaç! Kaç! Hayır, tam kaçacaktım. Hayır. Lan ben size bile vurmadım. Niye? Niye geliyorsunuz? Lan ya seninle ya seninle sokacağım okuna.
Affedersiniz de yani. Lan yeter lan. Hayır. Lan oğlum bu ne, ne oluyor? Ben niye ki de farklı yerde doğuyorum? Allah Allah. Arkadaşlar ne oluyor lan? Neyse. Lan. Orada fark ettiniz mi bilmiyorum da elindeki ölü çalılar gitmiş. Katman kayası geldi. Lan. Hayır. Hayır. <sighs> Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.